Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarifim var. Dağılmayan tam ölçülü mercimek köftesi tarifi. beş çaylarınıza, misafirlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz mükemmel bir tarif. Dağılmayan tam ölçülü mercimek köftesi tarifi arayanlar buraya gelsin. Bu tarif tam da size göre. Tarifimize öncelikle mercimekleri haşlamakla başlayalım. Uygun bir tencereye altı su bardağı sıcak suyu ilave edelim. iki su bardağı yıkanmış kırmızı mercimeği de ilave ederek önce yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişirelim. Mercimekler suyunu çekince iki su bardağı ince kısırlık bulguru ilave edip mercimeklerle karıştıralım ve tencerenin kapağını kapatıp dinlenmeye alalım ki bulgurlarımız şişsin. Biz de bu arada mercimek köftesinin yeşilliğini doğrayalım. Yarım bağ yeşil soğan ve yarım demet maydanozu ince ince doğrayalım. Ardından iki adet orta boy kuru soğanı yemeklik ince ince doğrayalım. Uygun bir tavayı ocağa alalım. Bir su bardağı zeytinyağını ilave edelim. Doğradığımız kuru soğanları ilave ederek soğanlar şeffaflaşıncaya kadar pişirelim. Soğanlar piştikten sonra üç diş sarımsak ilave edelim. Biraz karıştırdıktan sonra da salçasını ilave edelim. iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçasını soğanlarla birlikte kavuralım.
Şimdi yoğurmasına geçelim. Geniş bir yoğurma kabına bulgurlu mercimek harcımızı alalım. Ardından baharatlarımızı ilave edelim. Bir çay kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon ve yarım limonun suyunu da ilave ederek yoğurmaya başlayalım.
Köftemizi yoğurduk ve yumuşacık bir kıvam aldı. Yeşilliğini ilave edip tekrar yoğuralım. Sunum yapacağımız servis tabağımızın tabanına marulları yerleştirelim. Bir kaseye su alalım. Elimizi ıslatarak köfteleri avuç içimizle sıkarak şekil verelim ve servis tabağımıza yerleştirelim. Maydanoz ve limon dilimleriyle süsleyerek servis yapalım.
Dağılmayan tam kıvamında tam ölçülü mercimek köftesi tarifimiz hazır. Sizler de rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle dağılmıyor. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta bu kanalda yeni tariflerle sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.